Susma, haykır, şiddete hayır. Dur de, dur de, şiddete dur de. Duy meclis duy, sesimizi duy. Dur de, dur de, şiddete dur de.
Hazin bir cinayet haberiyle hepimiz sarsıldık. İstanbul Eyüp Sultan'da eski bir öğrenci okul müdürü İbrahim Oktugan'a, kıymetli öğretmen arkadaşımıza silahlı saldırıda bulunmuş. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan okul müdürümüz kurtarılamayarak hayatını kaybetmiştir. Meslektaşımıza Allah'tan rahmet, acılı ailesine ve tüm eğitim çalışanlarına öncelikle başsağlığı diliyorum.
Kanımız yanıyor, kanımız akıyor.
Şiddet olaylarıyla anılır, anılır hale gelmiştir. Hatırlanırsa İzmir Ödemiş'te öğrencinin pompalı ve tüfekle öldürdüğü Ayhan Kökmen hocamız, Iğdır'da Yücel Düzcü öğretmenimizin saldırıya uğrayan öğrencilerini korurken gözü dönmüş kişilerin şiddetine maruz kalması, Patnos'un Aktepe köyündeki yatılı bölge okul müdürü Yusuf Vural'ın ve Kayseri Melikgazi'de Kadı Burhanettin Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Müdür Yardımcısı Gülhan Şaşmaz'ın bıçaklanmaları hadiselerini, bunları unutmadık. Acıları yüreğimize yakmaya devam ediyor. Yüreklerimiz arkadaşlarımızın acılarıyla kavrulurken son birkaç ay içerisinde şu saldırılarla karşılaştık. Diyarbakır'da öğrencinin liseden atılmasından müdürü sorumlu tutarak Hüseyin Oruç arkadaşımızı, öğretmenimizi bıçakladığı, yaraladığı hadise. İstanbul Sarıyer Profesör Kemal Ali Yiğitoğlu Ortaokulu'nda bir öğretmenimiz öğrenci velisinin yumruklu saldırısına uğramıştı bu hadise. Yine İstanbul Başakşehir'de Hacı Ali Osman Gül İlkokulu'nda zorla girmeye çalışan bir velinin hamile bir öğretmeni darp etmesi gibi hadiseler görül-, görülüyor ki konu durmak dinmek bilmiyor ve birbirini tetikleyerek birbirinin devamında geliyor.
Onun için eğitim çalışanlara yönelik şiddet olayları münferit olaylar olmaktan çıkıyor. Maalesef yaygın bir toplumsal sorun haline geliyor. Toplumun geleceği açısından vazgeçilmez olan eğitim öğretim hizmetlerinin yürütülmesini sekteye uğratacak boyuta ulaşmış durumda şiddet hadiseleri. Bu şiddet eylemlerindeki artışta şiddete başvuran kişilerin yaptığım yanıma kar kalıyor inancının çok büyük rolü var. Şiddete yönelen kişinin yaptığının yanına kar kalmaması gerekir. Onun aklını alacak şekilde cezai yaptırım olması gerekir. Bir kapıdan ifadeye gidip öbür kapıdan salıverme değil, anasından emdiği sütü ağzından burundan getirecek şekilde yasal yaptırım olmalı ki bunların devamı gelmesin. Eğitimciler olarak daha iyi bir eğitim için daha iyi bir müfredat, pedagojik yöntemler, daha ileri amaçlar üzerine kafa yormamız gerekirken bugün bu yaramızı konu etmek mecburiyetinde kalışımızın üzüntüsünü yaşıyoruz. Bunun ana sebebi şiddetin ağırlaşan toplumsal maliyeti karşısında bugüne kadar çözüm üretmenin yetersiz kalmış olmasıdır. Göz göre göre gelen sorunu, gözümüzün önünde duran soruna gözümüzü kapayarak çözüm bulamayız. Bugün yaşadığımız acılar dünün ihmal ve umursamazlığının sonucudur. Yarın yaşanmasını istemediğimiz acılar da bugünkü ilgisizliğin sonucu olmasın diye yasal yaptırım için, doğru düzgün, düzgün yasal düzenleme için T B M M'nin önündeyiz. Meclisteki tüm bileşenlere çağrı yapmak için buradayız. Eğitimcilere yönelen şiddete ısrarla dikkat çekip çözüm önerilerimizi sunduğumuz her durumda karşılaştığımız yetersiz tutum, şiddetin ateşine benzin dökmekten başka bir anlama gelmemektedir. Öğretmeni güçlendirecek, donatacak, koruyacak tedbirler almak yerine onu hedef alan saldırılar karşısında sessizliğe gömülmenin anlaşılabilir bir yanını görmüyoruz. Toplumdaki şiddeti eğitimle yok etmenin hesabını yaparken şiddeti eğitimin içine sokmaya davetiye çıkaran uygulamaların, yasal yaptırım yetersizliklerinin akılla, izanla, vicdanla, kültür değerlerimizle, hayat anlaşılır, hayat anlayışımızla tarif edilir, telif edilir hiçbir yanı yoktur. Eğitim çalışanları bir yandan şiddetin toplumun aklını, anlayışını felç etmesine, eğitim başarımızı engellemesine dur demek için genç dimağlar üzerinde emek verirken diğer yandan şiddetin nesnesi haline gelmiş durumdalar. Şiddetin eğitimi tehdit eder boyuta ulaşması, geleceğimizi tehlikeye sokacak boyuta doğru tırmanıyor olması, acil ve köklü çözüm bulmayı zaruri hale getirmiştir. Uluslararası hukuk ve anayasada ifadesini bulan yaşam hakkı ilkesi çerçevesinde Kasıtlı ve hukuksuz şekilde ölüme, yaralanmaya ve zarara sebebiyet verilmesini önlemek devletin yükümlülüğüdür. Devletin bu yükümlülük çerçevesinde suç işlemekten caydırıcı yasal zemini ve idari koşulları tesis ederek yaşam hakkını koruma ve ayrıca buna ilişkin ihlalleri önleyici, bastırıcı, cezalandırıcı bir infaz mekanizması geliştirmesi ödevinin hukuk devleti olmanın gereği olduğunun altını özenle ve önemle çiziyorum. Eğitim çalışanları kendilerine yönelik şiddet olaylarına karşı caydırıcı nitelikte münhasıran bir cezai müeyyide getirilmesini, şiddete uğrayana, çalışana da hukuki koruma sağlayacak türden yasal düzenlemelerin gerçekleştirilmesini acilen talep etmekte ve beklemektedir. Eğitim çalışanlarına yönelik artan şiddet olaylarını önleyecek, failleri caydırıp cezalandıracak ve mağdur eğitim çalışanlarına hukuki koruma sağlayacak bir yasal düzenlemenin yapılmasını sağlamak üzere bugün yaptığımız basın açıklamasının ardından Cuma günü ülke genelinde iş bırakacağız. İş bırakma eylemimizle eş zamanlı olarak bir hafta sürecek dilekçe, dilekçe kampanyasıyla meclise çağrıda bulunacağız. T B M M Başkanlığı'na vermek üzere toplayacağımız dilekçeleri muhataplarıyla buluşturacağız. T B M M'de görev yapan milletvekillerimizin uğradığımız saldırılardan duyduğumuz üzüntüyü görmesini, anlamasını, sorunu çözmek üzere harekete geçmesini isteyeceğiz. Bize kınama mesajları değil, doğru düzgün şiddeti önleyecek yasal düzenleme lazım. Burası milli iradenin tecelligahı, işte eğitimcilerin iradesi, işte eğitimcilerin yetkili sendikası, tercümanı ve temsilcisi olduğumuz eğitim çağ- eğitimcilerin çağrılarına artık sessiz kalınmamasını, gerekli yasal düzenlemenin gecikmeden meslek kanunu tartışmasının yapıldığı bir zeminde ciddiye alınmasını ve hayata geçirilmesini istiyoruz. Az önce Milli Eğitim Bakanı'nın Sayın Yusuf Tekin'in daveti üzerine Eğitim Sendikası olarak, yetkili sendika olarak Türk Eğitim Sen Başkanı ile beraber ortak bir açıklama gerçekleştirdik ve davet üzerine bir araya geldik. Sayın Bakan'ın yaşanan hadiseleri gördüğünü, en az bizim kadar huzursuz ve rahatsız olduğunu müşahede ettim. Bakan da bu konuda meslek kanununda geçmek ve müeyyide getirmek üzere hazırlıklarını yaptığını kamuoyuyla ve basınla paylaştı. Bunu son derece önemli ve anlamlı buluyorum.
Ben bu konuda bundan sonraki süreçte sesimizi yükseltmeye daha da devam edeceğimizi, bu konuda netice almak istediğimizi, bu konunun can konusu olduğunu, başka bir şeyle karıştırılamayacağını ve karşılaştırılamayacağını özellikle ifade etmek istiyorum. Hiçbir yerden bir şiddet hadisesi duymak istemiyoruz. Hiçbir arkadaşımızın hayatını kaybetmesini bu anlamda arzulamıyor ve o acıyı tekrar tekrar yaşamak istemiyoruz. Onun için bu konuda kararlıyız ve yetkili sendik olarak Türkiye'de dört yüz otuz bine varan üyesiyle Eğitim Bir Sen olarak kararlılığımızın ifadesi olarak yarın da iş bırakmayı gerçekleştiriyor. Bir hafta sürecek kampanyasıyla birlikte bu konuda yasal düzenlemenin şiddete karşı caydırıcı şekilde çıkması için fikri takibi, sıkı takibi sürdüreceğimizi ifade ediyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve hayatını kaybeden tüm eğitim çalışanlarımıza tekrar Rabbimden rahmet diliyorum. Saldırıya uğrayan arkadaşlarımıza tekrar geçmiş olsun diyorum ve yeni bir hadise duymamak konusundaki bu anlamda istekliliğimizi bir kez daha ifade ediyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Meclis uyuyor. Duy meclis duy. Sesimizi duy. Duy meclis duy. Sesimizi duy. Duy meclis duy. Sesimizi duy. Gör meclis gör. Halimizi gör. Gör meclis gör. Halimizi gör. Gör meclis gör. Halimizi gör. Yüreğinize sağlık başkanım.